Merhaba arkadaşlar, yeni videoya hoş geldiniz. Bugün Ben 10 olacağım arkadaşlar. Yani hepimiz olacağız. Bunun için yapmanız gereken bir şey var. Aşağıdan videoyu beğenin, kanala abone olun, bildirimleri açın. Arkadaşlar son zamanlarda görüyorum az beğeni atıyorsunuz, az kanala abone oluyorsunuz. Kanala abone olun, beğeni atın. Yorumlara da ben 10 yazan herkese kalp atacağım. Bu oyunu bayağıdır oynamıyorum. Normalde ikinci kanalımda oynuyordum. İkinci kanalımı bilenler bilir. Enes Pala 2 kanalımızın adı. Bak kontrollerini unutmuşum arkadaşlar oyunun. Ve şu uzaylının adı ne arkadaşlar? Biliyorsunuz mu, yorumlarda yazın bilenler. Ben unuttum şu anda ama adı neydi bunun ya? Ateş topuna dönüşüp ooo şurayı yakıyoruz arkadaşlar, görüyor musunuz? Yukarıya mı çıkmamız lazım? Yukarıya nasıl çıkacağız? Aa ne oldu? Oha bir şey oldu arkadaşlar. En tepeye çıkıp oradan parkuru tamamlayacağız. Hadi bakalım, ama yukarıya nasıl çıkacağız oğlum? Bir dakika, burada uzaylı değiştireceğiz. Bu ne arkadaşlar? Aa pardon. Aa burada ne yapacağız biliyor musunuz arkadaşlar? Dört kola dönüşüp şöyle sağa götüremiyoruz mu? Aha. Aha çözdük olayı. Olayı çözdük. Getir getir geriye geriye getir. Daha götüremiyoruz arkadaşlar. Bir dakika, o zaman şöyle gelsek, şöyle ittirsek öne doğru. Ama böyle de çıkamayız ki ya. Ne yapacağız arkadaşlar? Şöyle ittirsek ileriye doğru, bak bak gel bakalım. Aha. Aha oldu. Ha harbi oldu arkadaşlar. Gördünüz mü nasıl yaptık ama? Arkadaşlar bazen zekayı kullanacaksınız yani. Zeka önemli bir şey. Allah'ın bir lütfu. Allah'ın bir lütfu, herkes kullanamaz arkadaşlar. Herkes kullanacak olsa bunun bir özelliği kalmaz yani, haksız mıyım? Herkesin kullanacağı bir şey değil bu. Bunu böyle ileriye itsek, oğlum bunun ileriye itmenin mantığı ne arkadaşlar? Zeka herkesi dedik medik. Allah Allah, lan ne yaptık oğlum? Geri çek, geri çek, geri çek. Dört kol görüyorsunuz mu arkadaşlar? Dört kolda böyle bir kral ya. Dört kolda böyle bir kral. Tamam, ona tekrar mı gerek var bize? Yani ona gerek yok bence bir daha taşımaya ya. İlla bir daha taşıyacağız arkadaşlar. Yani dört kola eziyet. Hepsi eziyet. Başka bir şey değil. Aha aha düşüyordum. Oğlum çok iyiyiz be arkadaşlar, gördünüz mü? Hop şöyle zıplıyoruz. Şuraya mı gideceğiz lan?
Bir zamanlar şurayı kırabiliyoruz mu? 4 kol. 4 kol ne yapacak? Hop. Haydi bismillah. Of. Gördünüz mü arkadaşlar? 4 kol ne yaptı? Aa, canavarlar var. Canavarlar var arkadaşlar. Lan oğlum. Oğlum ben şimdi sizi dövmez miyim lan? Oğlum bu çok güçlü arkadaşlar yalnız. Bu çok güçlü. Bayağı güçlü bu. Bizim özel güçlerimiz vardı. Özel güçleri nasıl kullanıyorduk ya? Arkadaşlar özel güçlerimiz vardı. Güçleri kullanmayı unuttum ben yalnız ya. Aha. Tamam, sanırım hafiften bir çözdük ya. Buradan nereye gideceğiz? Ateş topuna dönüşelim arkadaşlar. Allah Allah, bir dakika lan, nereye geldik böyle biz oğlum? Biz yanlış yerden mi gidiyoruz acaba ya? Aga bir şey diyeyim mi? Biz yanlış bir yere geldik ya. Hop bismillah. Arkadaşlar bence bizim şuraya gitmemiz lazım. Şöyle şuradan. Aha. Bence burada şu uzaylıya mı dönüşeceğiz? Arkadaşlar burada bizim bir uzaylıya dönüşüyor. Ben Rat'ı kazanmıştım diye hatırlıyorum bu oyunda ya. Ben bu oyunda Rat'ı kazanmıştım arkadaşlar. Rat'ı bulmamız lazım bizim. Ben de bu oyunda Rat vardı. Bak, oraya nasıl gidebiliriz arkadaşlar? İçeriden bir gidiş yok mu ya? Bakın arkadaşlar, bence buraya bir gidelim biz. Bakalım buradan belki bir yere gideriz tekrardan. Aynı yere dönüp dolaşıp geliyoruz ama. Evet, yaklaştık bu arada ama buradan oraya nasıl geçebiliriz? Buradan oraya nasıl geçeceğiz arkadaşlar? Yorumlarda yazın. Gözüm ağrıdı. Bence bunu tekrar mecburen kıracağız arkadaşlar. Haydi bismillah. Oo, çok iyi. Lan oğlum. Aa, bir dakika. Getir bunu. Bunu getir. Buna dönüş. Buraya çık. Buraya çık. Çok iyisin be oğlum. Şimdi bunu tekrar buraya getir. Arkadaşlar olaylar, taşlar yerine oturmaya başladı. Taşlar yerine oturmaya başladı. Oğlum dört kol çok güçlüsün ya. Sen nasıl bir kralsın ya. Dört kol adamın dibisin ya sen.
Sanırım az kaldı arkadaşlar. Yaklaşıyoruz gibi hissediyorum. Aa, burada bir kamyon var. Haydi bakalım gidiyoruz. Bence yaklaşıyoruz arkadaşlar. Bence az kaldı. Ha gayret. Gittik gidiyoruz ya. Gittik gidiyoruz. Videoyu beğendiniz mi bu arada? Nereye gideceğiz çok merak ediyorum. Bu gideceğimiz yer neresi? Bugün Ben 10 olarak güzel işler başardığımızı düşünüyorum.
Didn't see me coming.
Aşağıya ineceğiz. Oha, şurada bir kart var, gördünüz mü? Arkadaşlar oraya gidiyorum ben. İzninizle. Ama tutunamadık. Lan ne oluyor? Aa. Ne oldu lan? Ben bunu aldım da. Aha. Az önceki kart.
Well, this will come in handy.
Neyse aga, biz bunu boş verin siz de yani. Biz şöyle hemen şuraya gidelim. Bakalım buradaki abimizin derdi neymiş.
Good to see you, Ben.
Good to see you.
All we need to do is get...
Seni gördüğüme sevindim diyor. Abi bize bunları mı yaptıracaksın gerçekten ya?
Get ready for launch!
Abi koskoca Ben Tennyson'a bunu mu reva gördün ya? Bize gerçekten bunu mu yaptıracaktın? <laughs> Oğlum şaka gibi ya. Koskoca Ben Tennyson'ız lan biz. O kadar yolu bunun için mi geldik oğlum? Ya havle vela ya. O kadar yolu bunun için gelmişiz arkadaşlar. İnanabiliyor musunuz ya?
Good job, Ben.
Bu muydu ya? Bu yani arkadaşlar.
Do you think you could do one more for me?
Ben Tennyson olarak ben orada dedim ki Vilgax'ı döveriz, bilmem ne yaparız. Adam bize bunu yaptırdı be. Bize bunu reva gördü be. Yapacak bir şey yok. Ben Tennyson'da olsanız bazen böyle şeylere katlanmak gerekiyor arkadaşlar. Üzücü bir durum, üzücü bir durum. Yapacak bir şey yok. Yani siz geldik, sen o kadar Ben 10 ol, evreni kurtar, bilmem ne yap. Adam sana burada odun taşıtsın. Efendime söyleyeyim. Kütük taşıtsın vesaire vesaire. Olacak iş değil. Olacak iş değil arkadaşlar. Ben böyle toplara girmeyi sevmem. Ben genelde böyle toplara müdahale etmem fazla. Topu ortada bırakırım. Sakatlanacağımı anlarım. Dalmam topa. Orada o bir duracaksın kardeşim derim yani, böyle olmaz bu. Böyle bu şekilde olmaz hocam. Yani bu böyle olmaz, şimdi ben bunu buraya getireceğim de buradan alacağım da o ölme eşeğim ölme. Bari bize para verin ya, bu kadar iş yapıyoruz biz burada falan dersin. Ben Tennyson'cığım arada bir gelirsin falan filan dersin. Bana para ver dersin yani, bu böyle olur bu işler.
Bak ama bitiyoruz ya. Bizim de bir sınırımız var hoca. Hocam yani bizim bir sınırımız var biliyorsun ya. O sınırı aşmamak lazım. O sınırı aşmamak lazım fazla. Yani herkesin bir sınırı var hoca. Ama onu aştığın an olay olmayacak, düzelmeyecek noktalara gelebilir. Lakin biz bunu istemeyiz hoca. Gel bakalım. Al hocam. Çok iyisin. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Takdir ettim. Takdire şayan.
Nice job.
Oldu mu hoca?
We knew there was a reason Stefan recommended.
İyi meslek. İyi iş. Steve Jobs.
Chop that up. You don't have to.
Okey hocam, hocam hadi hocam. Aha, mission complete. Görevimizi tamamladık arkadaşlar. Ben Tennyson olarak işe alındığımız ilk gün mükemmel bir iş başardık. Aşağıdan bunun şerefine siz de videoyu beğendiniz ve kanala abone olup bildirimleri açtınız diye düşünüyorum. Yaptınız değil mi? Bence yaptınız arkadaşlar. Devamı gelsin mi yorumlarda yazın. Sizi çok seviyorum. Hoşçakalın ve bay bay.